Sual: Evliya'da keramet görünmesi şart mıdır? Hakiki veli ile yalancı şeyhler birbirinden nasıl ayrılır? Cevap: Bu dünyada evliyanın belli olması lazım değildir. Doğru ile yalancının karışması lazımdır. Bu dünyada hak ile batılın, doğru ile yanlışın karışması lazımdır. Velinin kendi vilayetini bilmesi de şart değildir. Kendi vilayetini bilmeyen evliya çok idi. Bunları başkaları nasıl tanıyabilir? Tanımalarına lüzum da yoktur. Evet, peygamberlerin aleyhimüsselam harikalar göstermesi lazımdır. Böylece nebi nebi olmayandan ayrılır. Çünkü nebinin peygamberliğini tanımak herkese lazımdır. Evliya insanları kendi peygamberinin dinine çağırdığı için peygamberinin mucizeleri kendilerine yetişir. Evliya eğer İslamiyet'ten başka bir şeye çağırmış olsaydı, o zaman harikalar göstermesi elbette lazım olurdu. İslamiyete çağırdığı için harika göstermesi hiç lazım değildir. Din alimleri herkesi kitaplarda yazılan emirleri yapmaya çağırıyor. Evliya hem buna çağırıyor hem de İslamiyetin batınına davet ediyor önce İslamiyet'e çağırıyor, sonra Allahü Teala'nın ismini zikir etmeyi gösteriyor. Her zaman aralıksız olarak zikri ilahi ile olmaya hemmiyetle istiyorlar. Böylece vücudu muhabbet kaplayıp kalpte Allahü Teala'dan başka bir şey bulundurulmaz. Bu iki türlü davet için evliyanın harikalar göstermesine niçin lüzum olsun? İrşat etmek bu iki daveti yapmak demektir. Şunu da söyleyelim ki, uyanık bir talebe, tasavvuf yolunda ilerlerken, üstadının nice harikalarını, kerametlerini hisseder. O bilinmez yolda, her an onun medetine başvurup, hep yardımına kavuşur. Evet, başkaları için harikalar göstermesi lazım değildir. Fakat, talebesine her an keramet göstermekte, harikalar üst üste gelmektedir talebesi, üstadının harikalarını hissetmez olur mu ki, ölü olan kalbine hayat vermektedir. Onu, müşahedelere, keşiflere kavuşturmaktadır. Cahiller, ölüyü diriltip, mezardan çıkarmayı, büyük keramet sanır. Büyükler ise, ölü kalpleri diriltmeye, hasta ruhları tedavi etmeye hemmiyet verir. Sofiye-i Aliye'nin büyüklerinden, Has Muhammed Paris'a, İnsanların çoğu ölüleri dirilteni büyük bildiğinden, Allahü Teala'ya yakın olanlar, bunu yapmak istemeyip, ölü ruhları diriltmişler, talebenin ölü kalplerini diriltmeye çalışmışlardır. Doğrusu da, kalpleri, ruhları diriltmek yanında, ölüleri diriltmenin hiç kıymeti yoktur. Hatta abes, yani faydasız şeyle vakit kaybetmek olur. Çünkü, ölüyü diriltmek ona birkaç günlük ömür kazandırır kalplerin diriltilmesi ise, sonsuz hayata kavuşturur, buyuruyor. O büyükleri, yalancılardan ayıran farkların en açığı, her sözlerinin, hareketlerinin İslamiyet'e uygun olması, yanlarında bulunanların kalplerinde Allahü Teala'nın korkusu ve sevgisi hasıl olmasıdır ve başka şeylerden soğumalarıdır. Evliya ile münasebeti olanlarda, bu alametler hasıl olur münasebetleri olmayanlar zaten her şeyden mahrumdur. Tam İlmihal sayfa 750. Kaynak: dinimizislam.com